Türk Sırlarına hoş geldiniz. Sizi etkileyen, şaşırtan ve en sevdiğiniz yıldızlara yakınlaştıran hikayelerin adresi. Ünlülerin hayatının ihtişamının ardındaki gerçek duyguları duymayı seviyorsanız, abone olmayı, kanalımızı desteklemek için katıl butonuna dokunmayı ve sonuna kadar bizi izlemeye devam etmeyi unutmayın. Çünkü bu geceki hikaye size gerçek aşkın ve bağlılığın gerçekte neye benzediğini hatırlatacak. Türk televizyonunun göz alıcı ama tahmin edilemez dünyasında aşk hikayeleri genellikle parlak stüdyo ışıkları altında çiçek açar, ancak çok azı Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal arasındaki kadar gerçek hissettirir. Ancak bu sefer, ilişkileri ekrandaki romantizmiyle değil, hastane kapılarının ardında ortaya çıkan sessiz, özverili jestleriyle manşetlere çıktı. Sinem Ünsal'ın günlerce süren yorgunluk ve aşırı çalışmanın ardından hastaneye kaldırıldığı haberi çıktığında eğlence dünyası bir anlığına durakladı. Ardından gelenler, şefkatin şöhreti gölgede bırakabileceğinin güçlü bir hatırlatıcısı oldu. Her şey, yeni dizisi Uzak Şehir için günlerdir aralıksız çekim yapan Sinem'in sette aniden yere yığılmasıyla başladı. Ekip üyeleri ortamı kaotik olarak tanımladı, kameralar durdu, ışıklar kısıldı ve fısıltılar paniğe dönüştü. Dakikalar içinde İstanbul'daki özel bir hastaneye kaldırıldı. Teşhis, aşırı çalışma ve dinlenme eksikliğinden kaynaklanan şiddetli yorgunluk, halsizlik ve yüksek ateş. Doktorlar durumunu hızla stabilize etmek için harekete geçerken, şehrin başka bir yerinde çok daha duygusal bir sahne yaşanıyordu. Görgü tanıklarına göre Ozan, gözlerinde gözle görülür bir panikle hastane koridorlarında koşarak Sinem'in odasını arıyordu. Hemşireler ve hastalar onu tanıdılar. Ama hiçbir şey söylemediler, yüzündeki endişeyi görebiliyorlardı. Saatlerce kapının dışında sessizce bekledi, elinde küçük bir çiçek buketiyle. Sinem'in en sevdiği çiçekler olduğu söyleniyor, sonunda odaya girmeden önce çiçekleri nazikçe yatağının yanına bıraktı. Sinem'e